tüpraşı kontrol edelim. Tüpraşta yeşil bir mum yandı ama satış teyit devam ediyor diyebiliriz. Destek noktamızın 138 bölgelerinde olduğunu söylemiştik. 149 bölgelerinde direnç var arkadaşlar. Şu an için yeni bir alış teyit sinyali gelmedi ama satış teyit sinyalimiz kaldığı yerden devam ediyor diyoruz. Yeni bir alış teyit sinyali ve Golden Cross sinyali gelirse tabii ki hedefimiz 149'un üzeri olacaktır ama şu an için Alış teyit yok arkadaşlar. Satış teyidi takip ediyoruz ki dead cross sinyalini takip etmekteyiz. Buna göre işlemlerimizi yine yazılımdan, stratejimizden kontrol edeceğiz. Yukarı doğru bir hareketlilik var mı? Şu an için yeşil bir mum var ve yukarı doğru görülmekte. Yeni bir alış teyit yazılımdan gelirse tabii ki pozisyon açılarak biz de kar alabiliriz. Şu an için tüpraşta bir pozisyonumuz yok. Herhangi bir alış teyit sinyali yok. Tüpraşta satış teyitler devam etmekte. Direncimiz 149 bölgelerinde destek noktamız 138 şeklinde de takipimizi sağlıyoruz.